Ali İmran yüz elli dört Kırık Meal. Thümme enzele, sonra indirdi. Allah indirdi. Kim üzerine, aleyküm, sizin üzerinize, neden sonra? Min ba'dil gammi, o kederden, üzüntüden sonra neyi? Emeneten, bir emniyeti, güven halini. Ondan bedel, nuasen, hafif bir uykuyu, öyle uyku ki yagşa, kaplıyor kimi, taifeten, bir taifeyi kimden, minküm, sizden. Onlar samimi müminlerdir. Ve taifetün, halbuki bir zümre vardı ki gad ehemmet, muhakkak derde düşürdü kimi hüm, onları ne? Enfüsühüm, nefisleri. Yani ey müminler, aranızda öyle öyle münafıklar vardı ki onlar sadece kendi canlarının derdine düşmüşlerdi ki ne Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı ne de ashabını hiç düşünmezlerdi. Yazunnune, onlar zannediyorlardı kime karşı? Billahi, Allah'a karşı neyle? Gayrel hakkı, doğru olmayan bir düşünceyle. Ondan bedel zannel cahiliye, cahiliyet ehlinin zannıyla, yani bu münafıklar Allah hakkında ancak Allah'ı bilmeyen müşriklerin düşünebileceği bir zan besliyorlardı ki o da Allah'ın Habibi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a yardım etmeyeceği düşüncesiydi. Ne oldukları halde zannediyorlardı? Yakulune, dedikleri halde, hel lena, bizim için var mıdır neden, minel emri, bu işten yardım, fetih ve zafer işinden ne, min şeyin, bir şey, nasip, yani münafıklar birbirlerine bu işte bizim kazanma ümidimiz yoktur. Çünkü Allah Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a yardım etmeyecektir. Burada ancak müşrikler galip olacaklardır diyorlardı. Kul, ya Muhammed, o münafıklara söyle. İnnel emre, muhakkak bu iş, yardım ve galibiyet, küllehu, hepsi kime mahsustur? Lillahi, Allah'a mahsustur. Yani zafer, yardım şüphesiz Allah'ın dostları olan müminlere mahsustur. Dolayısıyla Allah Resulüne ve ashabına yardım edecek, düşmanlarını ise rezil rüsvay edecektir. Yuhfune, o münafıklar gizliyorlar nerede? Fi enfusihim, nefislerinde neyi? Ma, o şeyi ki la yubdune, açıklamıyorlar kime? Leke, sana. Gizlediklerinden bedel yakulune diyorlar, yani içlerinden veya birbirlerine gizli olarak diyorlar ki levkane, eğer olsaydı kim için, lena, bizim için, neden, minel emri, bu işten, yardım ve galibiyetten ne şeyün, bir şey, pay ve nasip, yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın vaat ettiği gibi Bütün işler Allah'a ve dostlarına ait olsaydı veya bu harbe iştirak edip etmeme hususu bizim arzumuza bırakılmış olsaydı ma kutilna, biz öldürülmezdik. Nerede? He hüna, burada. Kul ya Muhammed, onların şu sözlerine cevaben de ki lev kuntum, ey münafıklar eğer olsaydınız nerede? Fi buyutikum, evlerinizde, yani siz savaşmak için çıkmayıp Medine'deki konaklarınızda bulunsaydınız la baraza, elbette herhangi bir sebeple çıkar giderdi kim? Ellezine, o kimseler ki kutibe yazıldı, yani Allah'ın ilmi ezelisinde takdir edildi kim üzerine? Aleyhimu, onlar üzerine, aleyhimu, onlar üzerine ne? El katlu, öldürülmek, yani o muharebede öldürülmesi takdir edilmiş olanlarınız yine bir sebeple evlerinden çıkıp giderlerdi. Nereye? İlâ mevâci'ihim, öldürülüp yatacakları yerlere. Ey müminler, Allah bütün bu yaptıklarını birçok hikmetlerden dolayı yapmıştır. Daha veliyebteliye, imtihan etsin, açığa çıkarsın için kim? Allahu, Allah neyi? Ma, o şeyi ki nerededir? Fi sudurikum, göğüslerinizdedir. Yani içinizdeki ihlas veya nifakı meydana çıkartsın. Daha veliyumahhise, tertemiz etsin neyi? Ma, o şeyleri ki nerededir? Fi kulubikum, kalplerinizdedir. Yani kalplerinizde olan vesvese ve şüpheleri giderip temizlesin için Allah böyle yaptı. Vallahu, ve Allah alimun, ziyade bilicidir. Neyi? Bizati sudur, sadırların sahibini, yani göğüslerde bulunan kalplerdeki bütün gizlilikleri daha açığa çıkmadan evvel son derece bilmektedir. Bu imtihanları ise ancak müminlerle münafıklar herkesçe bilinsin diye ortaya koymuştur. Thümme enzele aleykum min ba'dil gammi emaneten nuasen yaghşa taifeten minkum ve taifetun qad ehemmethum enfusuhum yazunnune billahi gayrel hakki zannel cahiliyyeti yekulune hel lena minel emri min şeyin kul innel emre kullahu lillahi yukhfune fi enfusihim ma la yubdune leke yekulune lev kâne lena minel emri şey'un ma kutilna hâhuna قُلْ لَوْ كُنْتُمْ فِي بُيُوتِكُمْ لَبَرَزَ الَّذ۪ينَ كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقَتْلُ اِلَى مَضَاجِعِهِمْ وَلِيَبْتَلِيَ اللّٰهُ مَا فِي صُدُورِكُمْ وَلِيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ وَاللّٰهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Sonra Allah o gammın, üzüntünün ardından üzerinize bir emniyet, güven hali, hafif bir uyku indirdi ki o uyuklama hali içinizden bir zümreyi vazifelerini hakkıyla yerine getirdiklerinden dolayı iman ve vicdanlarının huzuru içinde yaşayan halis ve kamil müminleri kaplıyordu. Nefislerinin kendilerini kaygıya düşürdüğü bir taife cemaat de Allah'a karşı onun peygamberine yardım etmeyeceğini düşünerek cahiliyet ehlinin zannı gibi olan hak, doğru olmayan bir zanda bulunuyorlar ve Allah'ın peygamberine yardım edeceğini inkar etmek üzere bize bu işten düşmanlarımıza galip olacağımıza dair bir şey nasip var mıdır diyorlardı. Habibim o münafıklara de ki şüphesiz bütün iş, yardım ve zafer, kaza ve kader Allah'ındır, onun elindedir. O dostlarını galip kılacak, düşmanlarını ise mağlup edecektir. Onlar, o münafıklar sana açıklayamayacakları şeyleri Müslümanların mağlup, düşmanlarının galip olmaları hakkında kalplerinde bulunan arzularını kendi nefislerinde, içlerinde gizliyorlar. Eğer bizim için bu emirden, yardım ve galibiyet işinden bir şey nasip olsaydı veya bu harbe katılıp katılmama hususu bizim arzumuza bırakılmış olsaydı burada öldürülmezdik diyorlar. Habibim o münafıklara de ki sizler evlerinizde kalmış olsaydınız bile üzerlerine katıl, öldürülmeleri yazılmış, levh-i mahfuzda takdir edilmiş olanlar yine de muhakkak birer sebeple kendiliklerinden, kendiliklerinden, evlerinden ayrılıp yatacakları, öldürülecekleri yerlere kadar çıkıp giderlerdi. Ve ey müminler, Allah göğüslerinizdekini, ihlas veya nifakı imtihan etsin, meydana çıkarsın ve kalplerinizdekini ve kalplerinizdekini tertemiz etsin. Onlarda bulunan vesvese ve şüpheleri giderip kalplerinizi halis kılsın için Uhud muharebesini bu şekilde gerçekleştirdi. Ve Allah göğüslerinizdekini, bütün gizlilikleri daha ortaya çıkarılmadan evvel de hakkıyla bilendir.